Hello everyone. Today we'll talk about gerunds and infinitives in English grammar. Arkadaşlar, bugün on bir ve on ikiler için ortak bir konu. E, fiilimsi ve mastarlar üzerinde. Özellikle e, bu videonun konusu fiilimsi veya isim fiiller veya ulaçlar olarak Türkçe e, dil bilgisinde e, adlandırılan e, fiil yapıları üzerinde konuşacağız. Bir sonraki videoda e, mastarlar üzerinde olacak. İki eylemi arka arkaya kullanmamız gerektiğinde iki eylemi arkadaşlar ya fiil iki fiil arasına to infinitive eki veya ikinci fiile ing yani gerund eki eklememiz gerekiyor. İki fiili iki fiili arka arkaya kullanmamız gerektiğinde bunu yapıyoruz. E, fiilimsiler e, yani gerundlar fiilden türemiş ama çekim eki almayan sıfat, isim, zarf, özne, nesne şekillerinde karşımıza çıkan isim niteliğindeki sözcüklerdir ama asla isim değillerdir. E, fi, bazı fiiller kendilerinden sonra gelen fiili ing takısıyla birlikte aldıkları zaman e, bu e, ing takısı alan fiillere isim fiil veya fiilimsi denir. Bunu söylemiştik. Peki hangi durumlarda hangi işlevleri e, kazandırırlar e, cümleye, ona bakalım. She wanted that speaking doll. O konuşan bebeği istedi. Hangi bebeği istedi sorusuna cevabımız sıfat e, halinde kullanıldı. I dropped my wallet in your living room. Cüzdanımı sizin oturma odanızda düşürdüm örneğinde isim olarak kullanıldı. Hangi oda? Oturma odası. Predicting the future örneğinde geleceği tahmin etmek derken cümlemizin öznesi oldu. I listened to her crying. Onun bağırışını duydum. Neyi duydum derken fiilimizi tamamladığı cümlenin tümleci oldu. I enjoy swimming derken yüzmeyi severim, neyi severim sorusuna cevap olurken tümleç halinde kullanıldığı veya nesne diyebiliriz. Ee, edatlardan sonra kullanılırken how about going to the cinema? She's interested in playing chess. Simply by skimming the text, she was able to complete it easily. Don't go out without putting your, on your coat örneklerinde edatlardan sonra kullanıldı ve çok çeşitli işlevleri oldu. Simply by skimming the text örneğini özellikle vermek isterim. Metni atlayarak okumak suretiyle e, örneğinde görüyorsunuz. Suretiyle anlamı kazandırdı. Atlayarak, erek, arak eki e, ortaç fiil şeklinde kullanıldı. E, bir başka örnek öbek fiillerden sonra kullanıma. Look forward to hearing from you. E, sizden haber e, bekliyorum, dört gözle haber bekliyorum örneğinde öbek fiilden sonra kullandık. Do the ironing, do the shopping, go fishing. E, go swimming örneklerinde macera sporları, ev işlerinden sonra e, Tümleç e, gibi kullanıldı. Peki hangi fiiller e, fiilimsi alıyorlar, ona bakalım. Renkli yazıyla gördüğünüz e, bütün renkli e, lendirmiş olduğum fiillerin hepsi e, kendisinden sonra gelen fiili ing takısıyla alıyor. Finish. Haven't you finished doing it yet? Onu henüz bitirmedin mi? Yapmayı henüz bitirmedin mi? He delayed doing his taxes. E, vergilerini ödemeyi erteledi örneklerinde olduğu gibi. Postpone yine aynı şekilde, practice, consider, can't stand, can't help. Elinden bir şey gelmek, dayanamamak fiilleri, risk, to be, used to be, get used to, like, love, hate ve enjoy. Bunlar belli başlı fiillerimiz. Mind ve care, prefer, mind yine aynı şekilde. Uh, the film which was one of the best I've ever seen is definitely worth of seeing. Ee, seyrettiğim filmlerin en iyisi e, kesinlikle e, görülmeye değer. Ee, örneğinde yine edattan sonra kullanıldı. There is no use, uh, there is no good, there is no use in talking to her. Onunla konuşmanın faydası yok örneğinde yine edat sonrasında kullandık. Suggest ve recommend fiilleri. Dislike, regret, prevent, stop fiilleri. E, bunların hepsi yine aynı şekilde kendilerinden sonra gelen fiili ing takısıyla birlikte aldılar. Alright, see you in the other videos. Thank you for today. Bye.